İstanbul'da doğanın renkleri görenleri hayran bırakıyor. Terkos Gölü üzerinde kızıl eğrelti otu ve nilüferlerin oluşturduğu renk cümbüşüyle havadan çekilen görüntülerde masalsı kareler ortaya çıktı. Terkos Gölü üzerinde oluşan manzarayla doğa severleri karşılıyor.
Göl doğal film platosuna dönüştü, kartpostallık manzaralar oluştu. Sonbaharın gelmesiyle birlikte Terkos Gölü'nde kızıl, pembe ve yeşil renklerin eşsiz uyumu yaşandı. Kızıl eğrelti otu ve nilüferlerin oluşturduğu renk cümbüşü gölde masalsı kareler oluşturdu. Gölün üzeri pembe ve yer yer yeşil renkle görenleri kendine hayran bıraktı. Doğa severler bu eşsiz manzara için Arnavutköy'deki Terkos Gölü'nün kıyılarını ücretsiz bir şekilde ziyaret edebiliyor.